Evet, burası Lahti'de bir anaokulu. Burada anaokuluna çocuğunu getiren bir veli ile karşılaştık. Sayın Velim, nasıl, okulunuzdan memnun musunuz?
Tervetuloa mitä kuuluu kukkuluuru.
Çok güzel anlattınız.
Sevin.
Aa, bu da bizim Semih.
Sevin kişi sevin.
Semih, hoş geldin.
Sevin.
Ananamsa.
Sevin.
Tos.
Ya. Hyvä poika. On hyvä. <laughs> Gel bakayım bir. Gel gel gel. Sevin. Gel bir otur bakayım. Ha, gel. İyi otur hadi. Hadi otur. Ha. Otur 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 otur. Otur. Otur.
Evet, yeğenlerimiz.
Ha. Ha. Uuu! On hyvä. On hyvä. Uuu! Oo! On.